Hoş geldin. Saat şu an sekiz buçuk. Göstereyim. Var mısın, yok musun? sekiz buçuk. Ee, geçen cuma günü de ben vlog çektim. Perşembe günü de çektim. Perşembe günü çektiğimi cuma günü bir türlü atamadım. Sürekli internet olarak bir sıkıntı yaşadım. Bir aksilik oldu. Cuma günü paylaşmam gereken videoyu cumartesi günü paylaştım. Yani cuma akşamından bile denedim hani olsun yüklensin diye. Cumartesi sa- sabah saatlerinde falan yüklendi. O kadar ki geç yüklendi. Ben de diğeriyle daha uğraşmadım. Uğraşasım kaçtı, hevesim kaçtı. Ama bugün yapacağım. Devam ediyoruz. Moral motivasyon bozmak yok. Arada böyle sıkıntılar çıkabilir. Yani evet. Bugünün programında ne var? Bugünün programını şu şekilde yaptım. Evet, bugün paragraftan dört test çözeceğim. Çünkü soru kalıpları çok şey hani e, geniş geniş değil. Yani işte bir testte var bazen beş soru, bazen altı soru. Az yani. O yüzden dört test çözeceğim. Paragrafı büyütmüşler, soruları azaltmışlar. O tarz yani. Sonra T Y T Matematik'ten polinom testlerini bitireceğim benim kendi e, kaynağımdan. Ama tabii ki de polinomları burada sonlandırmayacağım. Farklı kaynaklardan gene polinomlarla alakalı soru çözeceğim. Çünkü fonksiyonları bu sayede hallettim bu arada. Evet, T Y T Biyoloji'den üçüncü üniteyi geçen bitirdik. dördüncü üniteyi bitiriyoruz. Bu hücre bölünmelerini bitireceğim bugün var ya. Bitireceğim abi. Bitireceğim, şu biyolojiden kurtulacağım yani artık yeter. Sonra dil bilgisinden zarf, belirteç. Bakacağım soruları çözebiliyor muyum? Çözebiliyorsam şey yapmaya gerek yok yani konu anlatımı izlememe gerek yok. Ama çözemiyorsam konu anlatımı izleyeceğim. Yani e, program bu şekilde bugün. Bir de benim stickerlarım var. Böyle de bir kutum var, tamam mı? Tonik kutusu. Tonik pet kutusu daha doğrusu. Ben bunun içine stickerlarımı kesip koydum ama hepsini kesmedim. O kadar vaktim, yani sıkıldım yani bir süre sonra. Geçen seneden kalan stickerlarım vardı. Onları şey yaptım. İçinde, içlerindeler şu şekil. Yeni stickerlar da ayarlıyorum. Eğer sizin de ilginizi çekerse bu konu, yani çekiyorsa yaptığım stickerların P D F'ini açıklamaya eklerim. Çok güzel stickerlar ayarlıyorum. Çok güzel. Böyle. Şimdi elime hangisi gelirse onu bugünün programına yapıştıracağım. Bunlar da boşa gitmesin. Bu da güzel gözüksün. Yeni ajanda da alacağım. O zamana kadar da böyle idare edeyim. Hadi bakalım. Ne gelecek acaba? Allah. Geldi. Bu ne yahu?
Bunu yapıştırıyoruz. Evet. Evet, yapıştırdım. Çok tatlı da oldu. Böyle bundan sonra yapıştıracağım. En azından süslü püslü gözüksün ya. Tatlış gözüksün. Bunlar geçen seneden büyük bir hevesle sticker falan ayarladım. Ama ajanda tutmadım. Öyle duruyorlardı. Bazılarını kardeşlerime verdim. Falan derken evde şimdi kalanlarla alak kalanlarla alakalı alakalı hiçbir şey yok. Kalanlarla kalanları işte dedim keseyim ben yapayım. Ama o kadar çirkin, Allah affetsin, o kadar çirkin stickerlar da ayarlamışım ki. Hiç tarzım yokmuş, zevkim yokmuş yani. Neyse, bu seferkiler çok güzel. Hatta kabaca taslak falan gösterebilirim gün içinde belki. Şu an gösteresim yok. Ama göstereyim mi? Göstereyim kız. Dur bekle. Açıyorum bilgisayardan göstereceğim. Bak kaba taslak şu şekilde ayarlıyorum işte. Ay şu şekil. Yaptım. Böyle. Şu sayfa boş gibi duruyor. Buraya böyle kare kare şeyleri falan koymak istiyorum. Diğerleriyle karışmasın diye. Şu da altta bu şekil. İşte böyle sticker falan. Ne zaman beni tatmin edecek kadar sticker yapmış olursam o zaman bırakacağım. Ve o zaman e, şey yaparım ya da şu anda bilmiyorum, istiyorsanız şey yaparım yani. E, P D F'ini eklerim. Ben bilmiyorum. Heyecanlandım. <laughs> Yani bu şekilde. <laughs> Böyle. Bak hamsilerim bile var. Hamsilerimi göstereyim mi? Bak hamsilerim bile var. Şu, şu ve şu deniz kabuklarına bayıldım. Bayıldım abi. Çok tatlılar yahu. İnsanın böyle deniz kabuğu falan toplayası geliyor. <laughs> Böyle. Bu şekilde yani. İstiyorsanız P D F'ini falan eklerim. Evet. Bu şekilde. O zaman ben vakit kaybetmeden ders çalışmaya geçeyim. Ve günü e, sıkılmadan, darlanmadan verimli bir şekilde bitirelim. Yarına hiçbir şey kalmasın istiyorum. Umarım. Çünkü biyolojiden bugün bir üniteyi vallahi bitireceğim. İnşallah. Ama inşallah yani bitiremezsem yarın ayarlarız. Sıkıntı, problem yok. Ama bitirsek tabii ki de çok mükemmel olur. O zaman haydi. Sen de bir önce planını programını yap. Nereden başlaman gerektiğini bil. Belirle, ayarla. Ders çalışmaya başla. Bak sana stickerlar bile ayarlıyorum. Çabuk ajanlarımı ajanlarını da al ya da herhangi bir defter olur. Planlı programını yap. Ajan stickerlarını ben ayarlıyorum kanka. Haydi. Haydi. Başla çabuk. Çabuk. Çabuk.
Evet, matematiği bitirdim. Şükür. dört test ya aslında sorular kolay ama sayısal olduğu için beni çok oyalıyor ve ben bundan nefret ediyorum. Beni oyalamasını istiyorum ama oyalıyor maalesef. Sayısal olan her şey oyalıyor beni. Şimdi biyolojiye geçeceğim. Saat şu an kaç? Saat hemen göstereyim. Çok çok geç oldu. Çok. Kahvaltı falan da yaptık. Kahvaltı molası falan da verdim otomatikmen yani doğal olarak. Orada da biraz oturdum. Arada da tabii ki de dinleneceksin yani. Hepten de yani kafayı motor değil bu. Şey değil yani. Robot muyuz? Değiliz. Yorulacağız, dinleneceğiz yani. O yapacak bir şey yok. Evet. Şimdi biraz bilama bir dinleneyim. Bilama dinleneyim. Sonra e, biyolojiden konu anlatımına başlayayım. Çünkü sayısal kafam yoruldu. Dinlenmek hakkım. Haydi. O zaman biyolojide görüşürüz. Görüşürüz dediğim sen hemen zaten geçeceksin şimdi. Ben biraz oyalanacağım. Ama neyse. Haydi.
Evet, bugünün programını bitirdim. Çok verimli geçti ve bayağı iyiydi yani, hiç sıkılmadım. Şu an saat kaç? Saati göstereyim bir dakika. Sekiz buçuk. Bayağı sardı. Ee, vaktimi alan şey biyoloji oldu çünkü bayağı birkaç saat sürdü. Ayrıca notlar da aldım. Yani dördüncü ünite bitti. Hayat çok iyiydi. Sardı yani, bayağı sardı. Mutluyum. Haftaya bomba gibi başladım. Geçen hafta da aynısını dedim. Sonradan bir tökezledim ama bakalım bu hafta nasıl geçecek. İnşallah iyi geçer. Umarım bir aksilik, bir sıkıntı olmaz. Umarım programlarımı yetiştirebilirim. Güzeldi. Yani genel olarak bayağı iyiydi yani. Ne diyeyim ki? Umarım hep böyle geçer. Yarınki programda görüşmek üzere o zaman. Görüşürüz. <laughs> Bye.